Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bir bayram günü klasiği. Ta Esenyurtlardan geliyoruz hayvanlarımıza bakmak için. Evet, sizle beraber kümes açılımı yapıyoruz. Bakalım hayvanlarımıza neler var neler yok. Ölen var mı, kalan var mı, yumurta çıkan var mı? Evet, bir tane yumurta çıkmış, kırılmış. Arapçının altında yumurtası var. Sefo.
Ne?
Öncelikle şunu bir çıkartalım. Tamam mı? Bunu bir salalım. Şu bir uçsun. Bu ipneyi bir uçuralım. Geç şuraya. Hey! Kızmış ipne, kızmış. Bırakmıyor. Kümesi bu, aklı hep kümeste.
Aynen.
Aklı hep kümeste. Aklı hep kümeste. Dur yavrum. Sen de öyle kaldın. İyi oldu. Senin eşin gitti zaten. Arapçino, Arapçino'nun bir tane yavrusu çıkmış Sefo.
Maşallah.
Aynen. Arapçino'nun bir tane yavrusu çıkmış. Bakayım diğer yumurtası nerede? Sefo şunu tutsana yumurtayı. Aynen. Diğeri de kırmış zaten. Çatlamış bırakmış. İyi. Bunlar ne oldu? Bunlardan bir haber var mı? Ulan siz ne kadar geç oldular. Geçen yumurtaya da baktım da yani çıkması lazımdı. Gene hareketlilik var da. Bilmiyorum. Niye böyle oldu? Anlamadım. Neyse, bunların suluklarını muluklarını zaten sularım orada bitmiş zaten. Onların hepsini atalım. Bak yavruyu görüyor musun Sefo? Sarı kırların yavrularından bir tane aldım.
He, maşallah.
Daha zaten onları eşlemedim bir daha. İkiye bir vermiş.
Aynen. Aynen. Güzel olmuş maşallah.
Hı.
Aynen, çok güzel olmuş.
Bak bu da
Ya bu da o diğer.
he, cikcik var ya.
He. Bu hangisiydi?
Bu hangisi? Babası şu. Şu var ya sabunu. İri, iri olan var ya.
He. Aynen.
Onunla eserli olan miskimi zaten ondan bir yumurta da altında.
Oo tamam, bu çocuğa verdiğin kuşlardan.
Ondan. Aynen. Aynen. Verdiğim çocuğa kuşlardan diğer alt kardeşleri.
Tamam, bunu uçurursun ama var ya kanki belli.
Bunu uçuracağım zaten.
Evet.
Diğerlerini verdim ama bunu uçuracağım.
Bu yıkar burayı.
Bu yıkar.
Evet.
Çünkü çok hareketli kuş çünkü.
Evet.
Bak bu da öyle. Sefo. Ya, bu sene yavrularım çok iyi. Bunlar da zaten görürsün zaten. Yuva kardeşleri diğer kümeste. On, onu da birazdan gösterir zaten.
Aynen. Tüyleri falan da maşallah çok yumuşak.
Güzel güzel. Pamuk gibi zaten.
Evet.
Pamuk gibi hayvanlar.
İcraatlı kuşlar bunlar zaten.
Hmm. Güzel iş yaparlar kanka.
Aynen öyle.
Hayvanlar şu an zaten açlar. Belli zaten. Vıldır vıldır şeye saldırıyor. Ama şu an in aşağı.
Şöyle biraz takılın. Şimdi önce kuş uçsun kanka biraz. Şimdi şey yapacağım. Şimdi Sefo. Anahtar nerede? Gel yavrum. Şunu küçük kümesi açsana. Ah burada tamam. Yo yo gel gel. Buna şu küçük kümesi aç evet. Yavrular aç. Aha beyaz gelmiş lan, kaçak gelmiş. Ya da biri mi uçuruyor amına koyayım?
Allah Allah.
Yo Onur abinin kuşu tamam. Bizimkisi de burada patlıyor deli gibi ama. Bakın görünüyor mu? Ey yavrum benim. Ha görünüyor şu an. Ne yaptın oğlum sen? Bak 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 bak. Ah, Onur abinin kuşu da orada beyaz uçuruyor. Arkada da Bayram tabi gelmiş. Cikciklerimiz burada. Bunlar da böyle. Sefom yemlerini zaten bitirmişler. Ee, sana tut. Kaçmasın. Şöyle gel de güneş vuruyor kanka. Aynen. Heh, böyle iyi. Nasıl Sefom? An- analizini bekliyorum sen.
Maşallah. Vallahi maşallah çok güzel bir kuş. Tüyü kadar ömrü olsun. Ortalığı yıkan cinslerden.
Evet, bunu çok merak ediyorum zaten. Yani bu hayvanı gözüm gibi bakıyorum zaten. Arkadaşlar bir maşallahınızı alırım. Yani güzel bir kuş.
Bırakıyorum.
Yok yere atma da havada kuş var ya kanka.
Evet.
Biraz uçsun. İçeri at. İçeri gitsin. İçeri zaten bunları sonradan çıkartacağım. Biraz daha uçsunlar.
Aynen.
Uçsunlar kanka yukarı dışarıdakiler. Yoksa bunu hepsini aşağı indirecek. Hepsi pıldır pıldır gidecek. Onur abi gelmiş orada beyaz uçuruyor. Tamam. Onun kuşu. Evet böyle de bir kümesimiz burada. Gördün mü ya?
Evet.
Yani bu hayvan benim ter, ter, terminatör.
Favori.
Bu zaten bütün kümesim dolmuş. Bunun altında bir yavru var. Burada da bir yavrularım var. Burada zaten var. Burada zaten büyümüş ciciklerim. Yani durumlar bundan ibaret. Şöyle bir çekeyim. Ee, daha kaç dakikamız var? Daha biraz daha dakikamız varmış. Sonra tekrardan bir açacağım, tekrardan bir banyo falan yaptırırız hayvanlara. Biraz temizlik yapayım. Tekrardan dönüş yapacağım.